Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yedi Kasım Salı Kocaeli at yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Kocaeli'de gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat yedide dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar, burada ilk atım beş numara Esesli Akif diyeceğim. Alican İnci'yle. Daha sonra bir numara Berram Kale Vedat Abiş'le. üç numara Cennetoğlu Halil Kaplan'la. Arkadaşlar, bu üç safkan beş, bir, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Bir üç safkandan vereceğim. on numara Umay Mehmet Kaya'yla. yedi numara Hırşo Ali Yıldız'la ve dokuz numara Kızıl Doru'yu Muhammed Mir Bilgin'le değerlendirebilirsiniz. beş, bir, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız on, yedi ve dokuzu değerlendirebilir. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar, burada üç numara Toriçem Kancan Gökçe ile alternatif bankodur. üç numara Toriçem Kancan Gökçe ile alternatif bankomuzdur.
Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği yedi numara Real Patek Adem Ceylan'la. Daha sonra dört numara My Queen Love Berkant Gökçe'yle. iki numara Missus Tuana Enes Bozdağ'la. bir numara Daniels Doctor Halit Gökçe'yle ve son olarak da beş numara Queen of Street'i Cem Altun'la değerlendirebilirsiniz. üç alternatif bakımıdır. Önce rakibi yedi numara Real Patek dedik. Daha sonra dört, iki, bir ve beşi değerlendirebilirsiniz. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci altıgen üçüncü ayağıdır. Şart beş, iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar iki numara Selanik esintisi Mehmet Kaya ile alternatif bankomdur. iki numara Selanik esintisi Mehmet Kaya ile alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. iki numara Selanik esintisini. Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. bir numara Margin Çal Vedat Abiş'le ve dört numara Leon Çiki Muhammed Mir Bilgin'le değerlendirebilirsiniz. Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılıyan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Şartlı üç. üç yaşlı İngil-, İngilizler iki metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Bravo Horse Sadık Altay'la. Daha sonra yedi numara Touch of Color Touch of Color Onur Yıldız'la. dört numara Şumle Mahmut Turan'la. Bu üç safkan bir, yedi, dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir günü arkadaşlarımız dokuz numara Sipticik Doğukan Parula Kurtelentay'dır. altı numara Anadolu Destanı ve üç numarayı yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Saat yedi buçukta beşinci koşu. Birinci altılayan beşinci ayağıdır. Handikap on yedi. dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki numara Hızlı Emel Halit Gökçe ile alternatif bankomdur. iki numara Hızlı Emel Halit Gökçe ile alternatif bankomdur.
Güven arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği on iki numara Yeşil Kale Selim İpek'le. Daha sonra on bir numara Ciğerpare Adem Aslan'la. dokuz numara Sarnıçkaya Hakan Yıldız'la. sekiz numara Son Başak Gökhan Bektaş'la. üç numara Altındere Ali Kaplan'la ve bir numara Eymen Ağa'yı Berkan Gökçe'yle değerlendirebilirsiniz. iki alternatif bakımızdır. Rakip on iki, on bir, dokuz, sekiz, üç, bir. Arkadaşlar bir de bu Tolga Yıldız'ın takip atımı olan bu beş numara Esli geçti. Yani veren vermeyen emin olsa çok gittim geldim. Ona da bir çarpı atalım arkadaşlar bu beş numara Esli geçtiye. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altı ve son ayağıdır. Kısa vade sekiz. üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki safkan arasına gittim geldi. Aydın Nefesi, Altıntepe. İkisi de takip atımdır. Ben Ata Melin izi de arkadaşlar. Kabakum'da iyi koşar. Ben kalemi iki numara Altıntepe'ye kırdım. Şayet ki alternatif baklamızı değerlendiren olursa burayı bir, iki, üç, hatta bu altı numara Hulki'yi değerlendirin arkadaşlar. iki numara Altıntepe kurgu bakımızdır. iki numara Altıntepe Özcan Yıldırım'la banko diyeceğim arkadaşlar. Saat sekiz buçukta yedinci koşu şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara İzmir'in Nefesi Sadık Altay'la. Daha sonra üç numara Çağgür Mustafa Çiçek'le. dört numara Cebe Bey Mehmet Kaya'yla. bir numara Ardahan Halit Gökçe'yle ve son olarak da beş numara Müslüm Başkan diyeceğim Halil Kaplan'la. iki, üç, dört, beş, bir. Yani birden beşe kadar.
Saat dokuzda sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atım üç numara İbo Canım Özcan Yıldırım'la. Daha sonra sekiz numara Derya Değil Mertcan Çelik'le. Bu iki safkan üç sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza iki safkandan önereceğim. altı numara Maycengo Halil Kaplan'la altı ile on Ekür koşar ve beş numara Koşarım diyeceğim Mehmet Kaya'yla. üç sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı ve beşi değerlendirebilir. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılayan son ayağıdır. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım sekiz numara Algoritma Ali Kaplan'la. Daha sonra iki numara Sönmez Yiğit Muhammed Bir Bilgin'le. beş numara Ağustos Ahmet Ali Yıldız'la. altı numara Asil Yürek Gökhan Bektaş'la ve son olarak bir numara Buldozer diyeceğim Adem Ceylan'la. sekiz, iki, beş, altı ve bir dedik. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Burada telefonuma bir mesaj geldi. Bu altı numara Reşide'yi büyük oynayan arkadaşımız Alican İnci ile muhakkak değerlendirsin. Büyük oynayan arkadaşlarımız altı numara Reşide'yi de şey yapalım arkadaşlar. Bu dikenci erküsü taydır. Telefonuma mesaj geldi. E, sürpriz yapabilir diye altı numara Reşide'yi de büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirebilir. yedinci koşuda. Arkadaşlar benim Kocaeli üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.